Merhaba değerli dinleyiciler, ben Necip Mahfuz. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kore Savaşı'nı ele alacağım. İkinci Dünya Savaşı sonrası Kore ikiye bölünmüştü. Kuzeyde Sovyetler, güneyde ise Amerika'nın etkisi vardı. 25 Haziran 1950 sabahı Kuzey Kore ordusu 38. paraleli geçti ve Seul düştü. Güney Kore ordusu hazırlıksız yakalanmıştı ve dünya şoktaydı. Birleşmiş Milletler hızla harekete geçti. Türkiye, Birleşmiş Milletler'in çağrısına yanıt verdi. Yaklaşık 5090 asker Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasında görevlendirildi. Uğurlama töreni İstanbul'da yapıldı. Ancak Türk Tugayı fiilen İskenderun limanından gemilerle Kore'ye doğru yola çıktı. Gemi yolculuğu yaklaşık bir ay sürdü. Deniz fırtınaları, yiyecek sıkıntısı ve farklı bir kültüre uyum Mehmetçikler için her gün yeni bir mücadeleydi. Sonunda Pusan limanına vardılar. Kore'de sert bir kış onları karşıladı. Termometreler eksi 30 dereceyi gösteriyordu. Kar fırtınaları siperleri örtüyordu. Donma tehlikesi, açlık ve zorluklar Mehmetçik hem düşmanla hem de Kore halkının korunmasıyla mücadele ediyordu. Tarihler Kasım 1950'yi gösteriyordu. Çin Halk Ordusu sahaya girdi. Birleşmiş Milletler Kuvvetleri geri çekiliyordu. Türk Tugayı Amerikan 8. Ordusu'nun kanatlarını korumakla görevlendirildi. Karla kaplı dağlarda gece karanlığında süngü hücumları başladı. Mehmetçikler Allah Allah nidalarıyla ilerledi. Tugay ağır kayıplar verdi. Ölü, yaralı ve kayıplar toplamı yaklaşık 900 idi. Ama Birleşmiş Milletler Ordusu yok olmaktan son anda kurtuldu. General MacArthur şöyle dedi: Türk Tugayı Kunuri'de olağanüstü cesaret gösterdi. Mehmetçik yalnızca düşmanla değil doğayla da savaşıyordu. Moral, türkü söylemek, tesbih çekmek ve küçük ritüellerle korunuyordu. Kore halkıyla ilişkiler güçlendi. Yetim çocuklar korundu. Köylülerle erzak paylaşıldı. Türk askerleri Kore halkının abi ve kan kardeş olarak gördüğü kahramanlardı. Türk Tugayı Seul'ün geri alınması ve stratejik çatışmalarda ön saflarda görev yaptı. Kumyangjang, Sangju ve Korvon hatları, Vegas ve Nevada tepeleri, her cephede süngü hücumu ve topçu desteğiyle düşman püskürtüldü. Tugay Birleşmiş Milletler ordusunda efsaneleşti. Siperlerde geçen uzun aylar Mehmetçiğin dayanıklılığını ve moralini çok sınamıştı. 1952'de siperler hala uzun süreliydi. Günlerce kar ve soğukta nöbet, açlık ve yorgunluk. Askerler birbirine destek oluyordu. Hikayeler ve şarkılar moral yükseltti. Köylüler ve çocuklarla ilişkiler sürdü. Yardımlaşma ve dostluk devam etti. 1953 başında ateşkes görüşmeleri başladı. Türk Tugayı sınırda görev yapmaya devam etti. Çin ve Kuzey Kore saldırıları ara sıra sürdü. Mehmetçik hem güvenliği sağlıyor hem de ateşkes için hazırlıklar yapıyordu. Tarihler 27 Temmuz 1953'tü. Ateşkes imzalandı. Kore halen ikiye bölünmüş kaldı. Türkiye'nin kayıpları ise şehit sayısı 721, yaralı 2111, kayıp 171, esir sayısı 234. Tugay toplamda 21.212 askerle görev yaptı. Türk askerinin cesareti, fedakarlığı dünyaya gösterildi. Türkiye bu kahramanlığı sayesinde 1952'de NATO'ya kabul edildi. Kore halkı halen Türkleri kan kardeş olarak anar. Busan'daki Türk şehitliğinde her yıl anma törenleri düzenlenir. Koreliler her zaman hatırlar. Çocuklarımızı korumak için kendi çocuklarını feda eden Türk askerlerini asla unutmayacağız derler.